Arkadaşlar günaydın. Ee, bir Twitter'da olaylar dönüyor. Bana da takipçilerimiz soranlar oldu, nedir konu falan diye. Benim de çok takip ettiğim bir konu değildi ama sizin için şöyle hızlı bir araştırma yaptım. Ee, konuyu anlamak adına. Ee, kısaca özetlemek gerekirse YOYOW var biliyorsunuz. Ee, Telegram kanalı var, Twitter falan var. Böyle e, işlemler paylaşıyor. Kripto ile ilgili trader yani. Ee, yüksek hacimli işlemler yaptığını falan anlatıyor, gösteriyor. Buna tabii bot diyenler falan da var. Bot hesapla yapıyor, millet dolandırıyor falan gibi e, buna şikayet edenler de oluyor. Çünkü çok fazla bir şey göstermiyor. Kendisinin de e, göstermiyor zaten. İşlemlerini gösteriyor falan. O yüzden insanlar bazen e, böyle şüpheye de düşebiliyor. Bu konuyu çok bilmiyorum açıkçası. O yüzden net bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi bu YOYOW e, BİTCİ var biliyorsunuz. BİTCİ sitesi. E, bu Bitci'nin normal bir kripto borsası diyebiliriz. Telegram grubunda e, ne derler ona işte moderatör alanıyor, alınıyor, aranıyor diye bir ilan yayınlanıyor. YOYOW da bunu e, Telegram grubunda falan paylaşıyor. Sonrasında e, Telegram grubunda paylaşınca işte insanlar oraya bir şekilde e, alım için başvurmaya çalışıyorlar ve m, bu insanlara e, birer böyle ne, ne diyeyim virüslü dosya gönderiliyor. Gönderilen dosyayla da cüzdanlarının boşaldığı, boşaltıldığı iddia ediliyor o insanların. E, bu durumda insanlar tabii e, Yoyo, Yoyow'dan e, ne diyeyim şikayetçi olmaya başlıyorlar falan. İşte bize virüslü dosya geldi. Sen bize niye böyle bir ilan gönderdin? İşte bizi dolandırdın mı? Ne yaptın falan filan. Sonrasında e, YOYOW da diyor ki ben işte Bitci'yi her zaman desteklerdim zaten diyor. Telegram, resmi Telegram grubundan bir ilan paylaşılmış. Ben sadece onu sizlere ilettim diyor. Benim ilanla, moderatörle herhangi bir şeyle ilişkim yok diyor. Ee, bu Steve da Bitcoin'i biliyorsunuzdur. Bu da trader bir arkadaşımız, bir şeyler yapıyor falan işte. Ee, milletin cüzdanlarına virüs yollayıp boşaltan sözde Türkiye'nin en büyük kripto balinası YOYOW'a diyor. Açıklama yap hemen, mağdurların da parasını ver. Bitci nokta com siz de açıklama yapın konuyla ilgili. İsminize zarar veriyor. CryptoFax teşekkürler demiş. CryptoFax dediği arkadaş da e, şunlardan birisi herhalde artık. E, burada e, Yoyow'un Yoyow'la ilgili işte sen işte bu işle çok ilgilenmediğini söylüyorsun. E, öylesine bir Telegram'da paylaştım diyorsun ama bak yazışmalarında işte bin beş yüz kişi başvurdu.
falan dediğini paylaşmış. Yani bu işi YOYOW'un öylesine paylaşmadığını, ciddi bir iş olduğunu, belki de işte Bitci'den komisyon mu aldığını artık veya onlarla arasında bir ilişki mi olduğunu ve bu işin e, karşılıklı olarak bilinçli bir şekilde yapıldığını anlatan özetle öyle bir mail atmış. Steve da Bitcoin bunu retweetlemiş falan. E, sonrasında bende konu kapanmıştır, dolandırıcılardan uzak durun falan diyor. İşin ilginç yanıysa e, Bitci nokta com'un e, Twitter sitesinde e, şuradan burada diyor ki değerli kullanıcılarımız, Bitci tarafından doğrulanmamış sosyal medya hesaplarına veya kullanıcı paylaşımlarına itibar etmeyiniz. Bitci ile ilişkisi olmayan şahıslara bu kanallardan yapılan paylaşımlardan zarar görmemek için kanal açıklama ve kurallarını okuyunuz. Paylaşımları teyit ediniz. Dün Telegram'da yayınlanan moderatör alımı ilanının Bitci ile ilgisi bulunmamaktadır. Yani bu Bitci nokta com resmi sitesinden yapılan açıklama bu. E, Yoyov'un bahsettiği Bitci'nin e, orijinal Telegram grubu olduğu, e, baktığınız zaman e, ortada bir karışıklık var yani. Eğer Bitci nokta com'un resmi Telegram grubuysa Bitci nokta com bunu neden reddediyor? E, eğer değilse YOYOW e, bunun resmi Telegram grubu olduğunu, white paper'ında yazdığını, orayı çok da takip etmediğini, işte oradaki ilanlara falan destek olduğunu söylüyor. Ve e, Bitci nokta com, Bitci nokta com'un e, Telegram grubundaki e, ne bu bir arkadaş var. İsmini yazmış, linçli minçli bir e, tabi bu olay çok uzun. Şimdi videoyu çok uzatmak istemiyorum ama e, Lynch King, bak Bitci duyuru resmi kanalına girip resmi arama kısmına Lynch King yazınca direkt on dört mesaj çıkıyor. Eski attıkları moderatörlük mesajı yok. Yani bunların ekibinden kişiler yapmış. Şimdi Bitci nokta com e, bu olayı reddedince e, Yoyov'un söylediğine göre Telegram grubunu yöneten bir eleman içeriden kötü niyetli olarak böyle bir paylaşım yapmış diyor. Yani olay bayağı karışık. Baktığınız zaman e, resmi Telegram grubunda e, bir eleman böyle bir paylaşım yapıyor. Bitci'nin bundan haberi yok mu? Nasıl oluyor? E, YOYOW e, benim haberim yoktu diyor. Telegram grubundan yapıldı diyor. Ama sonrasında Bitci nokta com'la şuradaki o arkadaşın tweetinde Steve'in retweet ettiğinde işte bin beş yüz kişi gelmiş falan diyor. Demek ki bu takip edilen bir iş yani. Onun tavsiyesi üzerine bin beş yüz ilan olmuş falan gibi. E, demek ki yani Yoyov'un içeriden artık kim kiminleyse Bitci nokta com'dan birisiyle iletişimi olmalı ki belki de yönetimle birisiyle veya bilmiyorum, e, bin beş yüz kişinin başvuru geldiğini konuştuğunu şuradaki bu arkadaş Crypto Warrior e, paylaşmış. YOYOW Telegram grubunda yazmış sanırım. İşte nerede?
Ve buralarda bir yerde bu olay bayağı uzun olduğu için içerisinde sizin kaybolmanızı istemiyorum. Ben olayı özetlemeye çalışıyorum. Şimdi baktığınız zaman e, olayın özeti olarak ne, nedir? E, Bitci nokta com'un Telegram grubundan paylaşım yapılıyor ama işin ilginç yanı Bitci nokta com bizim resmi kanalımız olmayan yerlerden paylaşılan şeylere bakmayın diyor. YOYOW diyor ki bu onların resmi kanalıydı. Ben de orayı sadece retweet ettim. Ben size bir link paylaşmadım, bir şey göndermedim, dosya göndermedim, tavsiye etmedim bilmem ne. E, ama sonrasında YOYOW e, onlarla iletişim halinde olduğunu, bin beş yüz kişinin e, başvurduğunu kendi yine Telegram grubundan yazıyor sanırım. E, madem o kadar ciddi değildi veya sen kimseyle iletişim halinde değildin, o bin beş yüz kişiyle olan başvurudan nereden haberin vardı diye sorulabilir. E, şimdi olayın e, bir sürü detayı var. Herkes bir şeyler demiş falan. E, özetine bakacak olursak e, kim haklı kim haksız, yani biraz karışık bir durum. E, YOYOW kaç kişi takipçisi? Burada bir sürü bir şeyler var. Evet. Ee, Yoyow'un e, yanlış hatırlamıyorsam iki yüz bin takipçisi vardı. Böyle arada bir bakıyorum ben diğer e, fenomenlerin falan takipçilerine. Yanlış hatırlamıyorsam kısa zaman önce iki yüz bindi. Bu olay Yoyow'u biraz yaralamışa benziyor. Ee, ben tweetlere şöyle genel bir göz attım. Ee, Yoyow'dan şikayetçi olan insanlar var. Ama YOYOW'u destekleyenler de var. Steve de Bitcoin'den şikayetçi olan pek görmedim ama yine de var sanırım. Yoyow'un e, bahsettiğine göre Steve da Bitcoin e, millete yüz dolardan AVAX aldırdın diyor. Yoyow'un söylediklerini söylüyorum. Ben takip etmedim, bilmiyorum. E, Bitcoin'i işte çok yükseklerden aldırdın. Sürekli hodl et, yani al tut diyerek insanları zarar ettirdin diyor. Herhangi bir e, canlı işlemini görmedik, işlem tavsiyeni görmedik gibi Yoyow'un e, şikayetleri var. E, hakaretvari sözleri de var biraz Yoyow'un. Onları şimdi ben göstermek istemiyorum. Telegram'dan isterseniz bakarsınız. Baklavacı diyor Steve'e. Neden öyle diyor bilmiyorum. Steve baklava işiyle mi uğraşıyor yoksa hmm, başka bir ironi mi var onu bilmiyorum. E, bu hangisiyle? Sanırım e, Bitçi'nin Telegram grubundaki, yok pardon. Şu paylaşımları yapan e, Steve'in e, retweet ettiği şu arkadaş Arif Paşalıoğlu sanırım bu. Bunun e, YOYOW yazışmalarını gönderdi kendisine. Bitçi, Bitçi'nin elemanı mı bu artık, tam konuyu bilmiyorum. Ne demiş bu? Piyasada pek muteber olmayan çakma balina YOYOW dün Telegram kanalında yaptığı paylaşım ile birçok kişinin mağdur olmasına sebebiyet verdi. Üzerine suçu borsaya yıkmaya çalışıyor. Akşam şırdanı fazla mı kaçırdın? Bitçi nokta com seni neden arasın? Balon balığı demiş. E, bu Arif Paşalıoğlu'yla YOYOW yanlış görmediysem yazışmalarını paylaşmış. İşte Bitci nokta com'la falan ilgili bir şeyler yazdığını, aralarının iyi olduğunu falan gibi bir şeyler hatırlıyorum yani. Çok fazla mesaj var, bir sürü hikaye var. Siz buralardan daha detaylı merak ediyorsanız bakarsınız. Yani çok önemli mi derseniz çok önemli değil bence. Ee, uzun yani, şimdi bulmam zaman alabilir. Burada e, kanıt olsun diye söylüyorum. Bu arkadaşla YOYOW'un yazıştığını, işte Bitci nokta com'la ne bileyim işler yaptıklarını falan mı ne? YOYOW'la böyle samimi mesajları falan var. YOYOW da demiş ki işte sen bana böyle mesajlar atıyordun falan filan. Ne oldu şimdi gibi bir şeyler söylemiş. E, durumun özeti bu. Şimdi olaya baktığımız zaman bir suçlu bulmak gerekirse, yani illa ki suçlu bulmak gerekmiyor da olayı özetlemek için. Şimdi YOYOW Bitci nokta com'un Telegram şeyini paylaşıyor. Durup dururken mi paylaştı, yoksa bir komisyon mu aldı? Ya da insanlar buradan zarar gördüyse YOYOW bundan sorumlu mudur? Yani tabii insanlar sana güvenip oradan hareket etmişler. En azından sen bunu araştırıp gerekirse işin yaş- yasal sürecini başlatıp mahkemeye verip, sonuçta insanlar cüzdanlarının boşalttığını söylüyor. YOYOW da diyor ki e, hiçbir e, cüzdan boşaltma şeyi kanıtı yok diyor. E, fotoğrafı yok, videosu yok diyor. E, bu olayı bir kanıtlayın diyor. Benim üzerime geliyorsunuz diyor. Saldırı var bana diyor. Şu da benim dikkatimi çekti aslında. Şeyde e, YOYOW diyor ki tweetlerde diyor e, hep botlar var diyor. Bana herkes saldırıyor diyor. Steve de Bitcoin'de e, normalde tuzluya, sütlüye, yağlıya karışmayan birisi olarak biliyorum ben. Çok takip etmiyorum ama baktığımız zaman e, bu mesela olaylara pek böyle karışmaz falan. Efendi, ağır, oturaklı birisidir. Bu YOYOW'a bir böyle bir çıkıştı yani. O benim de dikkatimi çekti. Niye böyle bir şeye girdi? Ee, YOYOW diyor ki işte sen Steve için sen şu borsalardan bu kadar para alıyorsun. İşte sen onların işte savunuculuğunu yapıyorsun. Seni onlar mı yönlendirdi? Ben sana daha çok para vereyim falan filan diyor. Ee, baktığınız zaman e, Steve'in veya ne bileyim arkadaşlarının belki çok takip etmiyorum yani, biliyorum bu arkadaşları ama e, böyle bir sanki YOYOW'a bir böyle bir yükleniyorlar gibi geldi bana da. Acaba gerçekten bunun arkasında bir maddi destek olabilir mi? Veya ne bileyim hatır gönül işi olabilir. Ya şu adam böyle bir şeyler yapıyor. Şunun e, bir şeyini önünü keselim veya ne bileyim şunun yaptığı işleri bir ortaya dökelim falan gibi Bir şeyler olabilir mi? Bilmiyorum. E, YOYOW'un illaki bu olayda bir sorumluluğu var ama o kendince haklı gibi gözüküyor. Diyor ki ben işte Bitci nokta com'un Telegram şeyini paylaştım arkadaş diyor. Ben link göndermedim, bir şey göndermedim diyor. Ama insanlar bu olay sonunda mağdur olmuşlar. E, senin takipçilerin, sana güvenen insanlar e, biraz daha bence topa girmesi lazım bu şu saatten sonra yani. Ve olayın çözülmesi için adım atması lazım. E, o kadar basit bir olaysa senin için bu bin beş yüz kişinin işte başvurduğu falan e, iletişiminiz devam ediyor belli ki. E, sonrasında ne oldu bu başvurular? Kim dosya gönderdi? Nasıl oldu? Orada bir eleman ismi veriyor. İşte Lynch King midir nedir, o moderatörmüş sanırım. E, onun yaptığını falan söylüyor ya da onun üzerinden kimin suçlu olduğunun bulunabileceğini söylüyor. E, Steve ve bir bazı işte fenomenler mi diyelim. Onlar da YOYOW'a yükleniyorlar. E, olabilir mi? YOYOW'u işte durdurmak veya ne bileyim eksiklerini çıkarmak veya yanlış yapıyorsa gerçekten bunu ortaya çıkarmak mı istiyorlar? Yoksa dediği gibi YOYOW'un e, bir takım borsalar veya büyük balinalar olabilir veya kimlerse artık e, maddi bir şekilde destek mi çıktı? Steve'in ben yanlış hatırlamıyorsam işte bu yeni bir ofis açtık, bir şeyler yaptık, bir şeyler yapıyoruz gibi paylaşımlarını YOYOW destekliyordu diye hatırlıyorum. Paylaşıyordu falan, yorum yapıyordu bilmem ne. Ne oldu yani? Aralarında ya da bizim bilmediğimiz bir şey oldu da e, sonra bu olay onun bahanesi mi oldu falan bilmiyoruz. Olayı size özetlemeye çalıştım. Bana da soranlar oluyor. Bizim de işte internetten para kazanma, işte hareket et kazan uygulamaları falan gibi şeyler, videolar yapmaya çalışıyoruz. Ee, İlla ki benzer kişileri takip ediyor arkadaşlarımız. Twitter'da önüne birçok video yazı mazı düşünce nedir o olayın özü abi falan diye soranlar oldu. Ben de anladığım kadarıyla anlatmaya çalıştım. Yanlış bir şey söylediğimizi sanmıyorum. Ee, internetten gördüklerimizi söyledik. Bu söylediklerimizin hiçbiri yüzde yüz doğru değildir. Okuduğumuz kadarıyla YOYOW'un söylediklerini anlamaya çalıştık. Steve ve e, bazı arkadaşların tweetlerini gördük. Olumlu ve olumsuz yönlerini anlatmaya çalıştık. E, ortada mağdur olan insanlar varsa tabii bunlar gerçekten e, şeylerini bence paylaşmalılar. İşte biz şu kadar param vardı, bu kadarı gitti, bakın çekim mekim, onların detayları zaten göstermek zor değil. Hatta e, cüzdanları bulunabilir, bir şeyler yapılabilir. O Telegram grubunu kimin yönettiği bellidir. Bence bu iş yasal bir düzeyde e, çözülebilir olarak görüyorum ben. Telegram grubunu kullanan kişinin bellidir telefonu falan. E, Bitci nokta com'un resmi Telegram grubu olduğu söyleniyor. E, Bitci nokta com bizimle alakası yok diyor falan. E, ortalık karışık gibi gözüküyor. Neyse dostlar, başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.